Podcast dinle.
Mutlu günler. Gelişmelerle birlikteyiz. Mayıs ayı enflasyon rakamları açıklandı. Tüketici fiyatı endeksi Mayıs'ta aylık bazda yüzde sıfır virgül sıfır dört artış gösterdi. Yıllık enflasyon yüzde otuz dokuz virgül elli dokuza geriledi. Kastamonu'da sel tehlikesine karşı Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden uyarı geldi. İnebolu ilçesinde sel riski nedeniyle giriş katla birinci katta oturanların üst katlara çıkması ya da evlerini boşaltmaları istendi. Samsun'da ise sel sularına kapılan bir kişi hayatını kaybetti. Şiddetli yağış nedeniyle Kastamonu'nun İnebolu ilçesi, Samsun'un Ladik ve Sinop'un Ayancık ve Türkeli ilçelerinde bugün okullar tatil edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yeni kabinesini açıkladı. Bakanlar devir teslim törenlerini bugün tamamlayacak. Yarın da ilk kabine toplantısı gerçekleştirilecek. Toplantıda ekonomi ve terörle mücadele başlıklarının öne çıkması bekleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bu hafta yoğun bir mesai bekliyor. Kabinenin açıklanmasının ardından Genel Kurul'da Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve on yedi kabine üyesi yemin edecek. Çarşamba günü de Meclis Başkanlığı seçimi yapılacak. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Türkiye'nin meşru endişelerinin farkında olduğunu belirterek İsveç kendine düşen sorumluluğu yerine getirdi dedi. Stoltenberg, NATO, İsveç ve Türkiye'nin on iki Haziran'da bir araya geleceğini söyledi. İkna çalışmaları sonucu terör örgütü P K K'dan kaçan iki terörist daha güvenlik güçlerine teslim oldu. Bu yıl ikna çalışmaları sonucunda teslim olan örgüt mensubu sayısı elliye yükseldi. Isparta'da bir düğün evinde üç metre yüksekliğindeki balkon çöktü. dokuz kişi yaralandı. Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde büyükbaş ve küçükbaş hayvan fiyatları belli oldu. Küçükbaş hayvanlar yedi bin T L, büyükbaşlarsa seksen dört bin T L'den başlayacak. Yeni bir araştırma kalp krizinin ilerleyen yıllarda beyin fonksiyonlarının normalden daha hızlı gerilemesine neden olabileceğini gösterdi. Araştırmacılar bu gerilemenin altı ila on üç yıllık zihinsel yaşlanmaya eşdeğer olduğunu belirtti. Süper Lig'in otuz yedinci haftasında Galatasaray Fenerbahçe'yi üç sıfır mağlup etti. Süper Lig'de sezonu zirvede tamamlayarak yirmi üçüncü şampiyonluğunu elde eden Sarı Kırmızılı ekip için Nef Stadı'nda kutlama organizasyonu düzenlendi. Galatasaray'a şampiyonluk kupasını Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi verdi. Öte yandan Galatasaray'ın Fenerbahçe ile oynadığı maçta takımının ikinci golünü kaydeden Icardi, iki bin yedi iki bin sekiz sezonundan sonra Galatasaray formasıyla Süper Lig'de üst üste sekiz gol atan ilk oyuncu oldu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan son tahminlere göre yurdun büyük bölümünde yağış bekleniyor. İç Anadolu ve Orta Karadeniz'de yağışlar kuvvetli olacak. Sıcaklıklarsa iç kesimlerde iki ila dört derece artıyor. Buna göre bazı illerimizde günün en yüksek sıcaklık değerleri ise şöyle. İstanbul ve Erzurum çok bulutlu yirmi üç, Ankara ve Trabzon yağışlı yirmi iki, İzmir çok bulutlu yirmi sekiz, Antalya yağışlı yirmi altı, Kahramanmaraş yağışlı otuz, Kayseri yağışlı yirmi üç ve Diyarbakır parçalı bulutlu otuz dört derece olacak.
Podcast dinle.